Bugün Ankara'nın kalbinde hep birlikte bulunmamızın amacı özellikle iklim değişikliğiyle ortaya çıkan sıkıntılara karşı bir çevre bilinci oluşturabilmek. Bugün 4 gün sürecek etkinliğimiz var. Birçok öğrencimiz gelip burada çevre bilincine, çevre farkındalığına burada katkıda bulunacaklar. Bizler de durmadan zaten buna dikkat çekmeye çalışıyoruz. Biz dünyada olan biten her şeyden bize ne diyemeyiz. Bizim de sloganımız hepimizin bir dünyası var. Biz nihayetinde çevrenin bize bir emanet olduğu düşüncesiyle hem kirletmemeye gayret ediyoruz hem de bir taraftan kalkınmamızı sağlamaya çalışıyoruz. Ana stratejimiz, hedefimiz kalkınmamızı sağlayacağız ama hiçbir şekilde çevreyi de kirletmeyeceğiz. En önemli uluslararası anlaşmalara bizler imza attık. Ülke olarak Paris İklim Anlaşması'na taraf olduk ve 2053 net sıfır emisyon hedefimizi belirledik. Bu çevreyi kirletemeyiz. Bu çevre gelecek nesillere bırakacağımız en büyük miras olacak.